Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda size Changli'den bahsediyor olacağım. Karakterimizin yeteneklerinden, rolünden, kullanabileceği ekolardan, silahlardan ve takım kurulumundan bahsediyor olacağız. O zaman yavaştan isterseniz videomuza geçelim. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim.
Who is the caged bird now?
Öncelikle Changli iki farklı rolde kullanılabilen bir karakter. Hem isterseniz main DPS olarak, yani alanda tutarak düz vuruşları oynayabiliyorsunuz. Ya da isterseniz sub DPS olarak yetenekleri kullan alandan çık şeklinde kullanabilme şansınız var. Tabi bu durum çok değişkenlik gösteriyor. Detaylarından birazdan yeteneklerden sonra değiniyor olacağım. Yeteneğimize baktığımız zaman Changli hafiften havaya doğru atılaraktan bir combo gerçekleştirir. En sonunda havadan bir saldırı yapıp yere iner. Hatta burada True Sight formunu elde eder. Yani sıradaki yapacağı düz saldırı ile beraber veya zıplayarak Anka formuna dönüşerek bir adet Forte Circuit'te yükü kazanmış olur. Yani E yeteneğimizin olayı kullan, hasar ver, hemen ardından düz duruş veya zıplama yaparak ekstradan bir Forte Circuit yükü elde et. Tüm amacımız bu. Ve bu yeteneğinizin iki yükü bulunmakta, o da aklınızda bulunsun. Ultisi ile beraber hem Forte Circuit'indeki 4 yükü bir anda biriktirebilir, hem çevresindeki rakiplere yüksek anlık füzyon hasarı verebilir, hem de pasif özelliği sayesinde Fairy Feather formuna geçer. Bu formdayken eğer ki Forte Circuit'inizi kullanırsanız 10 saniyeliğine %25 atak bonusu elde edersiniz. Tamam, şimdi oldu güzel. Her bir pasiften bahsettik ettik ama yani buradaki tüm yollar Forte Circuit'e çıkıyor. Nedir bu Forte Circuit? Hemen gelin ona bakalım. Forte Circuit'iniz toplamda 4 yüke kadar birikebiliyor ve 4 yük biriktirdikten sonra yüklü saldırı yapıp anlık bir hasar patlaması yapabiliyorsunuz ve çevrenizdeki rakiplere yine füzyon hasarı verebiliyorsunuz. Ancak büyükleri biriktirmek için aslında 3 farklı yolunuz var. Birincisi, normal saldırı kombosu yaparken her yapacağınız 5. vuruş burada size bir adet yük kazandırır aslında. Hatta şöyle diyelim, daha da doğru olur. Siz normal saldırı yaparken 4 vuruş kombosu yaptığınızda can barınızın üstünde bir adet güçlendirme göreceksiniz. Bu size diyor ki True Sight formuna girdin. Sıradaki yapacağın bir adet düz vuruş ile beraber veya zıplama ile beraber Anka formuna dönüştüğünde eğer ki bir rakibe bunu isabet ettirirsen sana bir adet yük kazandıracağım Forte Circuit için diyor. Yani bizim olayımız ya düz vuruşlarla ya da yeteneğinizi kullandıktan sonra yine True Sight formunuza geçiyorsunuz ya, ya oradan ya da ulti ile bir şekilde yük elde etmemiz lazım ki buradaki bar fullenebilsin. Ekstra pasifler olarak sizin o Forte Circuit'inizde ne kadar fazla yük varsa o kadar fazla füzyon hasarı bonusu elde ediyorsunuz. Yani yük başına %5 füzyon hasarı bonusu, toplamda %20'ye kadar füzyon hasarı bonusu geliyor. Üstüne sizin Forte Circuit'inizle beraber ultiniz ekstradan %20 füzyon hasarı bonusu elde ediyor. Hatta ve hatta rakibin defansının %15'ini görmezden gelerek hasar çıkartabiliyorsunuz bu iki yeteneğinizle beraber. Yani Changli'de hem E hasarı hem de ulti hasarı oldukça önemli bu noktada, aklınızda bulunsun. Ve son olarak intro skill'i alana girerken True Sight formunda girmiş olur. Yani sıradaki yapacağı düz saldırı veya Space ile Anka formuna dönüşmesiyle rakibe vurursa bir adet Forte Circuit yükü kazanır. Karakterin yetenek kitinde buradaki tüm yetenekler aktif bir şekilde kullanıldığı için bu 4 yeteneği de aynı anda geliştirmenizde fayda var, geride kalmamanız adına. Çünkü 4 yeteneği de çok aktif bir şekilde kullanıyor. Aklınızda bulunsun.
Şimdi geçtik o zaman Echo'lara. Karakter önerebileceğim iki farklı Echo seti var. Birincisi buradaki görmüş olduğunuz Molten Rift. Hem füzyon hasarı bonusu elde ediyorsunuz, hem alanda duruyorken bunu aktifleştirdiğinizde füzyon hasarı bonusu ile beraber normal saldırı bonusu elde edebiliyorsunuz ki işinizi bayağı bir görür. Bunun dışında kullanabileceğiniz Moonlit Clouds var. Ancak Moonlit Clouds'un kuş versiyonu. Bunu kullandığınızda ise sıradaki geçeceğiniz karaktere burada siz %12 hasar bonusu kazandırabiliyorsunuz. Yani kendiniz dışında 10 enerji yenileyebildiğiniz için enerji kasma problemini de birazcık ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Özellikle Encore, Çiçeği gibi karakterlerin yanında Changli'yi kullanmak istiyorsanız ki Changli ilerleyen dönemlerde daha da fazla değerlenecek bir karakterdir bu konuda. Daha fazla füzyon karakteri gelince diye demiş olayım veya ulti hasarını oynayan karakterleri desteklemek istiyorsanız. Heron sizi bayağı iyi götürür. Hem saldırı bonusu hem hasar bonusu vereceğiniz için sıradaki karaktere. Ama yok ben alanda tutarak güzel bir hasar çıkarmak istiyorum diyorsanız Inferno Rider burada bayağı bir iyi olacaktır. Bunun dışında takacağımız bonuslar genellikle 4-3-3-1-1 şeklinde ilerlemekte. 4 kostlukta ihtiyacınıza göre kritik oran veya kritik hasar takabilirsiniz. 3 kostluklarda füzyon hasarı bonusu, 1 kostluklarda atak takıyoruz. Alt niteliklerde elinizden geldiğince kritik oran, kritik hasar, atak, üstüne E yeteneği hasarı bonusu ve bulabiliyorsanız düz duruş hasar bonusu da işinizi görür. Ulti de yine işinizi görecektir. Ama yüklü saldırı hasar bonusu işinize yaramayacaktır. Pek haberiniz olsun. Geçelim şimdi karakterin temel niteliklerine. Burada Changli'de enerji yenilemesi gerçekten çok önemli. Çünkü ultinin enerji bedeli çok yüksek. O yüzden karakterde mümkünse 130 ila 150 arasında bir enerji yüklemesi bulmayı deneyebilirsiniz. Alt niteliklerden çok fazla bulmanız gerekiyor. Oranı minimum 60'ta tutun ama mümkünse 70'e doğru ilerleyin. Hatta 70'te geçebiliyorsanız ilerlemeye çalışabilirsiniz yine. Üstüne hasar kasabildiğiniz kadar kasın. Yani mesela ben burada eğer ki hiçbir şekilde yani oran veren bir kılıç takmıyor olsaydım, hani ben burada 70'e işte 190-200 civarı bir şey kasabilirdim. O yüzden siz de ortalama olarak bu tarz bir şey kasmayı deneyebilirsiniz. Onun dışına geçtiğimiz zaman silahlara. Elbette kendi silahı varsa en iyi tercihi o. Ancak hani benim kendi silah tercihim yok. Olur da gidip standart silah alsam nasıl olur diye düşüneceksiniz. Standart silah da çok güzel gidiyor. Neden? Hem yüksek bir oranı var. Hem yanında atak bonusu gayet iyi. Enerji yenilemesi veriyor ki ihtiyacı var. Atak bonusunu çalıştırması burada çok kolay. O yüzden standart silah işinizde oldukça güzel bir şekilde görecektir. Hiç 5 yıldızlı bir silah sahip değilseniz Battle Pass silahını alıp kullanabilirsiniz. 4 yıldızlı olan bu kılıç sayesinde düz vuruşlarınız güçlü olur. O da işinize yarayacaktır. Veya bunun yerine komandoyu kullanabilirsiniz. Yine intro skill ile beraber alana girdiğinizde atağınızı %15 arttırıyor. Yine işinizi görecektir. 4 yıldızlardan son tercih olarak oyunda şu an Luna Cutter var ve en son tercih olarak da buradan Sword of Night'ı tercih edebilirsiniz. Ancak onun için tercih edebileceğiniz kılıçlar bulunmamakta. Mümkünse 4 yıldızlardan en kötü kullanmaya çalışın. Çünkü bunun temel saldırısı çok çok düşük. Geride kalabilirsiniz hasar konusunda. Peki sequence'lara bakacak olursak bu karakterde sequence'lar ne işe yarar, ne yapmak lazım, çıkarmak gerekir mi, onlardan biraz bahsedelim. Sequence 1 özelliğinde yeteneğinizin hasarı ve aynı zamanda Forte Circuit'inizin hasarı %10 artıp sekteye uğrama direnci kazanırsınız. Şart olan bir özellik değil. Çok aşırı büyük bir fark oluşturmaz. Ancak sekteye uğrama direnci özelliğini elde edip kombonuzu bozmadan oynamak istiyorsanız belki deneyebileceğiniz bir özellik. S2'sinde pasifinizde yani Forte Circuit'inizde yük kazandığınızda elde etmiş olduğunuz 8 saniyenin %25 kritik oran.
Yani olur da build'inizde orandan kısıp daha fazla hasar yönelmek istiyorsanız deneyebileceğiniz bir özellik ancak yine şart değil. S3'ünde ultinizin hasarı %80 artıyor. Oldukça güzel bir özellik. S4'ünde intro skill'iniz ile beraber artık tüm takım arkadaşlarınızın atağını %20 arttırıyorsunuz. Yani fena değil. Desteklemek için sub DPS rolü için iyi olabilir. Burada Forte Circuit'inizin çarpanı %50 artar. Onunla beraber verdiği hasar da %50 artar. Bu bayağı güçlü. Yani Forte Circuit'i zaten sık oynayan bir karakter olduğu için işinizi görecektir. S6'sında ise artık E yeteneğiniz ve Forte Circuit'iniz burada ultinizle beraber rakibin ekstradan %40 daha defansını görmezden gelerekten hasar verir. Ya buradaki özellikler sayesinde elbette Changli çok büyük bir canavar olacaktır. Ancak hiçbir şekilde sequence almadan rahat bir şekilde oynayabilirsiniz bu karakteri. Yani ben herhangi bir şeyi şart görmüyorum. Şimdi karakterin takımlarında eğer ki Changli'yi sub DPS olarak oynuyorsanız genellikle Encore'un yanında veya Chixia'nın yanında kullanmanız mantıklı olacaktır. Bu karakterler füzyon hasarından faydalandığı için birbirlerini çok güzel bir şekilde destekleyecektir Changli ile beraber. Yani takımınızda iki DPS karakter var ama ikisiyle de birlikte güzel bir hasar çıkartabildiğiniz bir takım kurmuş oluyorsunuz. Sub DPS olarak önerebileceğim elbette farklı, hani Encore yerine burada belki de gidip Rover'ı koyabilirsiniz ulti hasarını oynadığınız için. Deneyebileceğiniz yöntemler şimdilik bunlar. Ama ilerleyen zamanlarda şimdi daha fazla füzyon karakteri veya daha fazla ulti hasarına yönelik karakter gelirse Changli onların da yanında güzel bir şekilde gidecektir Outro skill'inden ötürü. Fakat siz Changli'yi asıl hasar kaynağı yani main DPS olarak kullanacaksınız. Changli yanında Sanhua ve kullanabiliyorsanız da Verina yine çok güzel olacaktır burada. Main DPS konusunda düz vuruşlar oynadığınızda güzel bir hasar çıkarmanıza yardımcı olur. Sık bir şekilde düz vuruş atıyoruz zaten. Veya burada ben E hasarını oynamak istiyorum, onun hasarını da önem vermek istiyorum diyorsanız bir ihtimal Taoich'ta kullanabilirsiniz. Fakat Sanhua burada biraz daha güzel bir rol oynuyor. Hani Taoich'ta bar fulllemesi ve kendisinin hasarında pek olmamasından ötürü Sanhua bir tık daha avantajlı diyebiliriz bu konuda. Mortefi pek iyi gitmiyor çünkü yüklü saldırı oynamıyor orada pek. Yani burada Changli çünkü verdiği çoğu hasar ya E hasarı ya basic attack ya da ulti hasarı olarak geçiyor. O yüzden Mortefi'nin çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. Fakat bunun dışında yani özellikle burada Yin'in çok bozuk bir karakter olduğu için Yin'inle beraber yine Changli'yi kullanabilme şansınız var. İkisinin de buradaki ulti hasarı bonus birbirini tetikleyeceği için, ikisinin de ulti hasarı önemli olduğu için aslında işlerini görecektir. O yüzden bu tarz bir takımda kurup da oynamayı deneyebilirsiniz. Kombosundan az çok bahsedecek olursak bu takımlarda özellikle main DPS olarak oynuyorsanız destek karakterlerinizde yeteneklerinizi kullandıktan sonra Changli'ye geçip anında ulti atıp yüklerinizi fullleyebilir. Forte Circuit'i de burada kullanıp atak bonusu elde edebilir ve ardından yeteneklerinizi yavaş yavaş kullanıp hani oradaki True Sight ile beraber de Forte Circuit barlarınızı yavaş yavaş her yeteneği kullandıktan sonra bir adet düz vuruş veya zıplama ile beraber bar doldura doldura kombonuzu yapabilirsiniz. Özellikle düz vuruşları zaten çok fazla abanmanız gerekiyor burada. Toplam hasarınız oldukça güzel oluyor. Ama sub DPS olarak kullanacak olursanız yani farklı bir DPS karakteri geçmeden hemen önce Changli'ye geçmeniz daha mantıklı olur. Onunla beraber yine burada aynı şekilde aslında komboyu yapıp sonraki DPS karakterinizi geçip şifacıya geçip bir daha Changli'ye dönebilirsiniz. Veya DPS'ten doğrudan Changli'ye de dönebilme şansınız var.
Yine işinizi görebilecek kapasitede. Şimdi ufak birkaç görüşümü de bildirmek istiyorum şu konuda. Changli ya çok güçsüz geldi bana, yani Jinhsi'den sonra bu kadar güçsüz gelmesi normal mi diyeceksiniz. İkisi de main DPS olarak geçmesine rağmen diye. Şimdi şöyle bir durum var. Elbette Jinhsi birazcık fazla bozuk bir karakter olarak geldi. Ona bir şey diyemiyoruz ama Changli gayet güzel bir güce sahip olan bir karakter yine de. Jinhsi kadar olamaması normal çünkü Jinhsi'yi çok fazla bozuk çıkardılar. Asıl temel sebebi bu. Yoksa Changli aslında gerçekten güzel karakter. Bir de Changli ileride daha fazla değerlenecek olan karakter. Çünkü Changli auto skill ile beraber füzyon hasarı ile beraber ulti hasar bonusu veriyor. İleride daha fazla karakterle oynanabilirliği olacak. Hani burada siz Changli'yi Genshin'e Navi olarak düşünebilirsiniz. O da nasıl? Alanda dur, birazcık hasar çıkar, sonra alandan çık, farklı bir karaktere, hasar veren karaktere geç mantığında oynanıyor ya. Changli aynı mantıkta bir karakter. Yine çoğu takıma gidecektir rahat bir şekilde. Changli'ye geleceğe yatırım olarak da düşünebilirsiniz. Ben de zaten asıl o amaçla aldım aslında Changli'yi. Ve şu anki oynanıştan memnunum. Animasyonları zaten gayet akıcı ve güzel. Özellikle animasyonlar için çok fazla isteyip almıştım karakteri. Pişman değilim kesinlikle. Evet, o zaman videoda paylaşacaklarım bu kadar. Peki sizin Changli hakkındaki düşünceleriniz neler? Bu karakteri beğendiniz mi? Almayı planlıyor musunuz? Yoksa başkasına önerir misiniz? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.